Güzel bir yer var. Bugün orayı böyle net bir şekilde kontrol edeceğim. Full aşağı doğru gidiyor. Herhangi bir sinyal yok şu ana kadar. İşte takayım. Bir şey takalım. İn bak. <laughs> Sen yiyeceksin öyle yok. Ya tur atacağız o zaman. Ağır ağır in hadi bakayım. Bunu da sen yap. 3 bölgede ben yaptım. Bir bölgede sen. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah.
Eyvah.
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine yollardayız. Güzel yerlere doğru gidiyoruz. Sana abi bir selam. Selam ver arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel bir yer var.
Altının kokusunu bırakın gidiyorum.
Bugün orayı böyle net bir şekilde kontrol edeceğiz.
Herkes kazanacak.
Bakacağız oraya arkadaşlar. Haydi bakalım. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Hatırlarsanız bir dönem gelmiştim buraya. Sadece şu 2-3 noktaya bakmıştık. Ama detaylı bir arama yapamamıştık arkadaşlar. Şimdi şu an 5-4 nokta olmuş burası. Bir nokta daha açılmış. 1, 2, 3, 4 nokta. Doğru mu? Aynen 4 nokta var şu an. Ve bunu bir alan taramayla, dedektörle, işte bazı yerlerde delikler var, oraya yılan kamera falan salacağız. Bakacağız duruma göre nasıl bir analiz yapacağız, neler çıkacak karşımıza. Hep beraber bakacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Alan taramayı kurduk. Şimdi bakarak böyle gelecek. Hasan abi başla bakın bakmaya. Nasıl geliyor?
Şöyle gidiyorum.
Altında geziyor arkadaşlar şu an. Şu an altında bakıyor.
Bir antenleri biraz kıs. Sana çarpmasın. Aslında şöyle tutsak daha iyi olur da arkadaşlar, görüyorsun çalılardan dolayı. Orada mı dönüyor?
Evet.
Bir aşağılara da bak bir.
Aynen.
Bu aşağıdaki bölümlere.
Orada daha iyi dönüyor. Aşağı inince.
Ha?
Aşağı indikçe daha iyi.
Arkadaşlar burayı kazmışlar zaten.
Zaten bir işlem yapmış yani.
Aynen.
Ama
Şimdi oraya da ineceğiz. Şu aşağılara da bak biraz abi.
ulaşamadım acaba.
O köşeden başla.
Bakın buradan ayrılayım bak şimdi.
Tamam, buradan ayrı.
Burada varsa geriye atacak zaten. Tamam. Bak. Atıyor. Buraya tekrar geldiğimizde
Dönmeye başlıyor.
evet arkadaşlar dönmeye başlıyor.
Tamam, şimdi bir de aşağıya doğru git, o aşağıdaki tane bölge var ya.
Şimdi şuradan çekim gücünden bir kurtulalım.
Tamam.
Kurtulduk. Geriye atmadı. Şöyle duralım bakalım nereye gösterecek. Bir daha
Şimdi arkadaşlar birinci bölge, yani Hasan abinin ilk baktığı noktaya, sinyal aldığı noktada şimdi ben indim aşağı, dedektörüne bakacağım. Ver bakayım Hasan abi dedektörü. Burada çok muazzam bir yer var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu tarafa doğru gidiyor. Bunlar göçmüş mü yoksa birileri açmış olsa diyeceğim, bu tarafa doğru aktarması lazım. Büyük ihtimal göçmüş bu. Bu öyle duruyor buradan baktığımızda. Göçünce bu taşlar da aşağı doğru düşmüş. Bakalım.
al bakalım.
Boşluk var. Muazzam bir boşluk var arkadaşlar burada. Bakın. Full. Aşağı doğru gidiyor.
Bütün vaktini gidişini bulduk.
Herhangi bir sinyal yok şu ana kadar. Reset atayım. Şurada bir sinyal var. Başka boşluk var. Bakın boşluk var. Burada da boşluk var. Boşluk. Boşluk. Boşluk var. Şurada bir sinyal var arkadaşlar. Ama çok ufak bir sinyal. Büyük ihtimal ufak bir parça düşmüş veya atmış da olabilirler. Ha, ne diyorsun Hasan abi?
Veya malzemeyi aldılar, bir tane bıraktılar bir şey.
Ha, o da olabilir, bilmiyorum. Al şu dedektörü bakayım.
Ama aletlere göre malzemeler alınmamış görünüyor.
Alınmamış görünüyor arkadaşlar.
Hah. Şimdi şu bölgeyi bir açalım arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru. Oradan bakacağız tekrardan. Hadi.
Evet, neyse bir alet.
Şimdi bana levye var ya.
Evet.
Levyeyi getir. Levye yeterli herhalde ya. Şunları almamız lazım. İşte burada tam bir eldivenin olması gerekiyor.
Evet, Deniz.
Heh.
Al şunu. Gösterme beni.
Öyle. Gel. Niye?
Korkuyorum ben hadi.
<laughs>
Hadi gir gir, ben de gireyim.
Korkma, gel gel gel. <laughs> Gel. Şeyi de alsaydın iyi olurdu be. Hasan abi inme dur.
Ne?
Şey puanteri de al da gel çantanın içinden. Bir daha inip çıkmayalım ya. Ama müthiş bir
Sen de mi?
mezar bu herhalde büyük ihtimal arkadaşlar ya. Böyle aşağı doğru gittiğine göre doldurma mezar gibi, bakın altı full doldurmaymış bura. Büyük ihtimal aldılar bence de. İşte biz bakalım. Ufak tefek bir şey çıkarsa çıkar. Çıkmazsa
Neyi getireyim matkabı?
gitmiştir. He? Anlamadım.
Matkabı getireyim mi?
Yok la, makkaba ihtiyaç yok, gel.
Bak bir daha çıkmak zorunda kalmıyorum. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlar. Evet. Anladı var.
Bak bir şunu bir atarım bakalım ya. Şuna.
Hakikaten doldurulmuş gibi ya.
Baksana göçmüş zaten buraya. Burada dokunmamışlar ha. Bura göçünce böyle kalmış. Anladın mı? Onlar açmış açmış açmış. Büyük ihtimal zaman sonra da o göçmüş. Ha?
Doğru yer ha burası.
Ama
Bunun burada bir şey olma ihtimali yok mu? Yok. Üstte böyle.
alınmış ama Hasan abi alınmış biraz.
Alttan kapak.
Ya burada büyük ihtimal ya onların attığı var ya da şey var. Düşürdükleri falan olabilir. Hı?
Aa,
Al bakayım şu kayayı bir.
tuzaklı gibi sanki.
Böyle geri gideyim ben.
Evet. Tam burada bir şey var. Burada mı ki?
Orada değil ya. Şurada bak şurada. Şş.
Hmm.
Ha, önündeki kaya var ya.
Evet.
Heh. Onun altında mı artık? Neresinde işte.
Kenara atıver onu ya. O zaten.
Bir dakika açacağız ya, dur acele etme. Israrla olmuyor işler, dur. Teknik çalışacağız. Zarar görmüyor. Ay.
Pis bir şeymiş ya. Elim yapış yapış oldu ya. Ne olmuş öyle oraya ya?
Geçmiş burası. Veya kapatılma gibi bir şey. Anlayamadım yani. Boşalttılar, içeriye girdiler, sonra kapattılar burayı, gittiler ya.
Diyorsun.
Üç beşte bir şey bıraktılar işte.
Evet, ortalık duman oldu ortalık ya. Boğuldum ya.
Boğulacağım tabii. Şurası bir şey var oğlum. Şurada bir şey var.
Şurada mı?
Şu kayanın arkasında var. Delik gibi bir şey var. Gidiyor gibi.
Allah Allah. Bakar şimdi oraya da bakar. Dur.
İşte.
Dur bekle. Bu ne ya böyle? Bu ne lan? Arkasında işaret mi var? Onun ne var? Ha?
Ne bileyim, değişik bir kaya. Şöyle.
Değişik bir şey lan. Şuna baksana. Ha?
Oturak gibi sanki lan.
Bak dur bakayım şunu açayım.
Bak bakalım. Var bir şey altında. Bana kalırsa da buraya bir açmışlar gibi.
Aha. Ha lan buldum lan.
Al.
Burada ha. Gene pil olmasın geçenki gibi. Hı?
Olabilir, tel bile olabilir yemin.
Aha bu ne lan? Şşş.
Onu. Oo, müzikler harika.
Ha?
Harika vallahi. O ne?
Neyin nesi lan böyle?
Altın değil mi?
He?
Altın.
Altın gibi duruyor ama.
Altın abi, sapsarı. Alet de altın gösteriyor.
Ha?
Adam tarama da altın gösteriyor. Çavuş. İnan burası daha ilk kapısının girişi ha. Bize kalan bu ama asıl bu dediğimiz Rusya Krallığı'na inebilir burası.
Altın lan. Altın mı lan o?
Düşürdüler mi acaba? Hı?
Büyük ihtimal. Veya mahsus bıraktılar hani cinler minler musallat olmasın diye. Korkarlar bırakırlar yani. Evet.
Şurada mı bir delik var diyordun sen?
Sanki arkası boş mu?
Yok lan oğlum. Ama bir boşluk gidiyor bu tarafa doğru.
Değil mi?
Şu tarafa.
Evet.
Vay be. Bugün de güzel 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 bir şey çıktı lan. Almışlar o zaman buradaki mal.
Burada işte bir artık küp almışlar gibi mi geliyor taşın altından? Girmişler ana kayanın altına. Almışlar öndeki kapıda.
Neyse. Kısa günün kârıydı yani.
Ama bu kapıların arkası yani bir iki metre orada döndüğüne göre abi bunun için hızlı dönüyor çünkü. Asıl altta maden var altın yani. Ben onu söylüyorum.
Çık bakayım. Çık o büyük dedektörü ver bana, bir daha bakayım. Ah. Bir yandan da
Al bakalım.
yağmur yağıyor. Bakayım şuna. Bir daha bakayım arkadaşlar şimdi. Bir şey var mı? Heh. 109. Şu an arkadaşlar bakın ayarlara giriyorum hemen. Pardon. Ayarlara. Ayarlardan turbo ayarını 8 yapıyorum. Çünkü biraz artırmamız gerekiyor. Bu da 8'de zaten hassasiyet. Şimdi bir daha bir topraklama yapayım. Gördünüz mü? Direkt 268'e düştü. Ve bu da minerali azalttı yani. Minerali herhangi bir şey yok. Burada büyük ihtimal bizim şansımızdan kalan veya bırakılan bir malzeme sınıfına girer şimdi arkadaşlar. Çünkü devamı yok. Hadi bakalım. Al.
Güzel gol.
Şimdi arkadaşlar oraya birinci bölgeye baktık. Yani malzeme sinyal aldığımız bölgeye baktık. Orada bir güzel bir yüzük çıktı. Çok da güzel bir şey. Muazzam. Şöyle bir şey çıktı. Şimdi ikinci bölgede delikler vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. O deliklerin içerisine bir kamera salalım diyoruz. Belki şansımızdan bir şey çıkar. Mesela burada bir tane var. Bakın. Şunu bir açalım hemen. Tamam, sen de buraya gel. Şunu tut şöyle. Dur bakayım, ışığı yanıyor mu? Tamam. Böyle tut. Bakın şuradan ağrı gidiyoruz. Herhangi bir şey yok değil mi? Daha da gidiyor.
Nereye? Deliğin içi işte.
Şurada bir tane bir şey mi var köşede? Şu köşede bak şurada.
Şurada var mı abi?
Nerede?
Sal bakalım sal. Evet.
Yere çarpıyor.
Mezar gibi bir şey var. İçi boş.
Bir de şuna bakalım. Şuna.
Kumbara bile olabilir ha. Büyük bir kumbara. Buradan atıp langırt diye içeriye para biriktirdik.
Aç bakayım.
Şöyle net bir şey gözükmüyor. Göremiyoruz. Bence şu üstten sallayacağım ama.
Oradan da saracağız.
Şuradan sal. Bakalım.
Tamam mı? Şimdi üste bakalım bir de gel. Yalnız orada sanki bir şey varmış gibi geldi bana. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar buralarda da var. Var mı bir şey?
Sal bakalım. Yok. Sal sal gidiyor bak aşağı.
Gel.
Bu çok az. Delememişler herhalde bunu. Şu biraz gidiyor. Var mı şey? Ha? Yok değil mi? Çamur geldi ucuna. Ha. Çevir bana bakayım. Yok. O zaman burada bir şey yok ha. Sen abi.
Yok.
Bir de dedektörüne bakayım şöyle. Ha? Dolanayım. Gözden kaçan bir şeyler var mı?
Rastgele bir yerdeyim burası.
Ha. Al sen bak lan. Belki uğurlu gelir ya. Olmaz.
Ya bak sen bak.
Bir de sen bak ya.
Ya lütfen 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 beyefendi.
<laughs>
Ben iyi rahat.
Çekil orada, seni çekiyor. <laughs>
Benim yerim tut. Atla aşağıya. Bak belki buradan da aldılar bir şey, buraya da bir şey yaptılar. Bak. Oradaki yüzük gibi bir şey de buraya atmasınlar.
Vallahi bilmiyorum. Bir şey çıkacak mı? Yok mu? Bakıyoruz şu an. Herhangi bir sinyal yok. Ama şey var. Boşluk var aşağıda. Müthiş bir boşluk var. Burayı hep delmişler ya.
Bakın oraya oraya her yeri delmişler. Burada bir şey yok maalesef. Şansına küs. Ama bu arada bir şey gördüydüm değil mi? Onda da bir şey yok.
Şuradaydı. Şuradaydı.
Şimdi arkadaşlar ikinci bölgeye de baktık. Üçüncü bölgeye bakıyoruz şu an. Burada bir de dördüncü bölge var. Hepsini kontrol ede ede gidiyoruz. Sinyal aldığımız bölgelere bakıyoruz. Ama büyük ihtimal yani bunu anlamamak şey değil yani. Alınmış buranın malzemesi. Biz de işte şansımızı deniyoruz. Bakarsın bir şeyler çıkar karşımıza veya birilerinin görmediği şeyler bize denk gelebilir. O yüzden az önce de orada bir tane güzel yüzük çıktı mesela. Onlar belki kendi bıraktı, belki biz bulduk, bilmiyoruz. Getir dedektörü bana. Bir de buraya bakayım. Sen şey yap, ver. Al onları. Şansımızı deneyelim. Şansımızı denemekten bir şey olmaz. Zarar etmeyiz. Kazanabiliriz. Buraya atık malzemeler de atılmış olabilir arkadaşlar. Hemen dalmayın yani böyle. Önce değerine bir bakın. Ondan sonra dalabilirsiniz. Boşluk var. Bakın boşluk devam ediyor. Her şekilde. Buraya böyle gidiyor ama herhangi bir sinyal yok. Boşluklar devam ediyor. Bakın. Herhangi bir sinyal yok. Sadece boşluk var.
Ver.
Üçüncü bölgede bu şekilde. Burada da alan taramaya bir sinyal alamadık değil mi? Sadece o noktada mı aldık? Aynen öyle. Bir de dördüncü bölgeye gidelim.
Burada minare duruyor galiba.
Dördüncü bölgeye gidelim. Dördüncü bölgeye. Derinliğe bak.
Muhteşem bir derinlik var. En az bir 4 metre. Rahat. Yani bu 4 metre inen adam burada sizce bir şey bırakmış mıdır? <laughs> Sana bir soru, hadi cevapla bakayım. <laughs> Defineci.
Evet.
Cevapla. 4 metre inilen bir kuyuda adam bir şey bırakmış mıdır sence?
Bırakmıştır.
He?
Bulduğu şeyin değerine göre bırakmıştır.
Diyorsun.
Evet.
İnilmeye değer mi değmez mi?
O yüzük öyle bulunan.
İnilmeye değer mi değmez mi?
Bence değer.
Sence değer. Hadi in bakayım.
Sen in, ben inmem.
<laughs>
Ben inmem.
Sen yiyeceksin, öyle yok. Yazı tur atacağız o zaman.
Ben inmem. Korkarım ben.
Ağır ağır in hadi bakayım. Bunu da sen yap. 3 bölgede ben yaptım. Bir bölgede sana.
Usta sensin.
<laughs>
Denizci. Usta sensin.
Hadi bakalım. Bismillah.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ay vay vay.
Dikkatli ol yeter.
Gene
Kamera sende biliyor musun? Kafandan çıkar falan filan yani.
değil mi? Şimdi uğraşamam diyorsun ya. Ha?
Evet.
Haydi bismillah.
Düşersen falan ben kurtarırım seni.
Diyorsun.
Bismillah de.
Dedim bismillah.
Tamam. Ondan sonrasına korkma. Rahat ol.
Ay.
İstiklal Marşı'nda korkma diyor. Ya Allah'tan kork, başka kimseden korkma.
Ver dedektörü.
Al bakalım. Oo, çekti bile bak, buradan çekiyor.
Haydi bakalım şans. Şans ve kader diyoruz. Mükemmel bir boşluk var bakın. Maviler yukarı vuruyor. Bir de şöyle bakalım. Şöyle. Şu şekilde. Öyle çevire çevire çıkaralım yukarıya. Herhangi bir sinyal varsa algılar zaten.
Var.
Ha, ben algıladım.
Sende var. Yoktur. Yani amcam hiç bırakmamış.
Maalesef şansımıza küsüyoruz. Burada da bir şey yok. Ver anne bakayım.
Bir tane yukarıkini koymuşlar işte.
Haydi. Bir tane bulduk koskoca yerde. <laughs> Mucize yani, süper.
Süper.
<laughs>
Yine boş gelmedik. Bereket kat.
Aynen öyle. Ama muhteşem bir yer arkadaşlar.
Tamam mı?
Oh. Birinci bölgeyi de
Evet.
göstereyim tekrar. Bakın adamlar kazmış. Buradan da bir ihtimal çıkardı. Boş boşuna kazmadı. Orada işte orada ya bıraktılar ya da görmediler o heyecanla.
Videoda değişik gördüğünüz
Bir tane de şurada bir yer var. Bakın burayı da biraz uğraşmışlar. Bu şekilde. Bugünlük de bu kadar diyoruz ha.
Evet. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Nasipte ne varsa onu alırsınız, onu yaşarsınız. Saygılar.